Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Delos'ta Hobgoblin slotuna geldim. Hobgoblin farmlayacağım. Üzerimde yaklaşık bir M kadar para var. yüz üç adet Wolf, iki yüz üç adet Mana Potu, bir adet de H P Maestro Pot var. Ee, şurada gördüğünüz gibi perim aktif ve toplama ayarlarım sıfır ayarlı şekilde duruyor. Ee, saatlerde dokuz elli sekiz, yani on diyelim biz buna düz olarak. Ee, on bir gibi farm bitireceğim. Bir saatlik farm olacak. Bakalım bir saat sonunda ne alacağız. Arkadaşlar ilk drop'umuzu aldık. Şu şekilde bir tane buz attı gördüğünüz gibi şurada da. Ee, henüz on beş dakika geçti farmda. Çok güzel coin satıyor farm. Onun yanında bir tane M S aldık. üç adet Ebisken. Bir de bu silver coin aldık. Ee, bakalım başka neler alacağız. Tekrardan selamlar. Ee, dikkat etmemişim ama level almak üzereymişim zaten. yüzde doksan dokuzda gelmişim buraya. Ee, gördüğünüz gibi level aldım ve D C Flash bitti. Dolayısıyla ton atıp D C Flash almam gerekti. Tam saatlerde yirmi yedi, on üç, on dört dakikadır. Gördüğünüz gibi şu insanların hepsine tek tek P M attım ama D C Flash bulamadım. Mecbur ton attım ve tondan aldım. Yani bir on iki on üç dakika kadar ekleyeceğim farm'a, bilginiz olsun. Şimdi tekrar slota dönüyorum. Evet, farmın sonuna geldim. Ee, şu anda saatler on bir on üç, bir saat kadar geçti. Şu üzerimdeki çöpleri satacağım. Çöpleri sattım. Üzerimde yaklaşık dört M kadar nakit para var. Ee, bir M ile gelmiştim. Yani buradan bir üç M kadar nakit para kastık. Bunun yanında on dört tane abisken var. Bunlar elli K'dan gidiyor destan serverında. Ee, ne yapıyor? yedi yüz K'da burası yapıyor. üç M yedi yüz K. Ee, iki M üç yüz K'da şunu desek beş M altı M kadar bir para yapıyor. Şimdi bu altı M nakitin yanında iki adet de Monster Stone aldık. Bunlara da hızlıca gireceğim. En son toplu bir hesap yapalım. M S'lere de girdim. M S'lerin ikisi de her zaman boş attı. Genel bir toparlayacak olursak şimdi altı M kadar bir gelirimiz oldu bizim bu slottan. Ama slot hakkında söylemek istediğim birkaç şey var. Birincisi arkadaşlar, slot için, e, bir periye veya V I P ikiye ihtiyacınız yok. Bunların olması sizin daha çok para kasmanızı sağlamayacak bu slotta. Çünkü ben peri ile slotu döndüğüm zaman elli altı level bir okçuyla, e, çok rahat bir şekilde kutuları da top-, toplayarak dön-, dönüyordum ve sonrasında slotun çıkmasını bekliyordum. Bu peri olmasaydı tam kafa kafaya slot çıktığı anda ben slota yetişmiş olacaktım. Ve gördüğünüz gibi üstümde dolmadı. E, çöpler, hani şu inventörüm bile ancak doldurabildi bir saatte. Dolayısıyla bir saat bu slotta dursanız, e, ve periniz ve V I P key'iniz olmasa size bir zararı olmaz bunların.
Ee, sonrasında bir adet bus alabildik biz. Belki bir tane daha alsaydık slot için daha güzel şeyler söyleyebilirdim. Ancak slotun Delos'ta olması ve slotu kestiğiniz bölgede N P kaybetmiyor olmanız bir farmcıysanız sizin için avantaj olabilir. Ben mesela N P kasan birisi değilim. R-Dream'de her slotun bastıklarını öldüklerinde N P kaybediyorum. E bu da bir süre sonra size para kaybı olarak yansıyabiliyor eğer hiçbir şekilde N P kasmıyorsanız. Onun dışında dediğim gibi altı M bir boost daha alsaydık daha güzel şeyler söyleyebilirdim. Ama ben bunu bir R-Dream Farm olarak değil de bir Luferson Farm olarak gördüğüm için altı M kötü bir para değil. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın.